Sağlık ve fitness. Geldik işte bu alana. Sağlıkla fitness dediğimiz zaman gerçekten ne kadar sağlıklısınız, gerçekten ne kadar fitness yapıyorsunuz aslında pek kastettiğimiz alan değil. Aslında evet, onu da kastediyoruz. Ama gelin bir birlikte bakalım. Şimdi sağlıklı yaşam için aslında harekete bir ihtiyacımız var. Ama aynı zamanda bunu yapıyorsanız belki yeteri kadar su içmiyorsunuzdur ya da yeteri kadar sebze yemiyorsunuzdur ya da hayatınızda bazı şeyleri değiştirmek istiyorsunuzdur ama değiştiremiyorsunuzdur. Sağlıklı yaşam için neler gerekli? Sizin aslında nasıl hissediyor olmanız gerekli? Bütün bunları illaki fitness'ti, illaki meditasyondu, illaki bilmem neydi değil. Sizin yaşamınıza uygun olan sağlıklı yaşam, sağlıklı hareket, bunları yaratabilecek imkanlarınız nedir? Eğer şu anda zaten yapmıyorsanız ama bir rutin haline getirmek istiyorsanız o zaman sizi tetikleyecek sorular var. Eğer bunları yok evet fitness'i istiyorum ya da işte hareketi istiyorum, yürüyüşü istiyorum diyorsanız o zaman onları da nasıl yapacağınıza dair düşüncelerinizi paylaşabileceğiniz sorular var. Yeter ki sağlık ve fitness dediğimiz zaman sadece belli başlı şeyleri düşünmeden hakikaten psikolojik olarak da hareket, fiziki olarak da iyi durumda olmalıyız ki işimizi düzgün yapalım, ailemize yeteri kadar vakit ayıralım, arkadaşlarımızla dostluklarımızı paylaşalım, değil mi? Bütün bunların hepsi bizim sağlığımız ve kendimizin iyi hissetmemizle aslında alakalı olan şeyler. O zaman ne kadar kendinizi iyi hissediyorsunuz?